Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Geçici bir gerekçeyle, kalıcı değil, evlenilmesi haram olan kadınlar kimlerdir? Bir, başkasının nikahındaki bir kadın. İki, bir erkeğin üç talakla boşadığı bir kadın. Üç, birbirlerinin mahremi olacak iki kadını bir araya getirmek. İki kız kardeşle aynı anda veya kadın ve teyzesini aynı anda eş yapmak. Dört, mulaane ile boşanan, boşanmış olan kadın. Mulaane nedir? İnsanın kadınını zina ile itham etmesi, kadının da bunu reddetmesi, ondan sonra da mahkeme olmaları, mahkemede yeminle ayrılmalarına mulaane denir. O kadınla bir daha geçici olarak da sebep olsa evlenilemez. Aynı anda beşinci olacak bir kadınla da evlenmek caiz değil. Bir semavi dine bağlı olmayan Müslüman, Yahudi, Hristiyan, bu üç dinden birinden olmayan bir kadınla evlenmek caiz değildir. İman edene kadar şüphesiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.